Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Tuttur.com'da üyelik iptali yani hesap silme işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Sizlerle birlikte videomuza başlayalım. Bunun için canlı yardım hattına ya da 0212 363 0606 Tuttur Fanatik destek hattına ulaşım sağlamanız gerekiyor. Canlı yardımdan hesabınızın silinmesini yani üyeliğinizin iptal edilmesini talep edebilirsiniz. Bakın burada bağlanıyorsunuz canlı yardıma. Canlı yardıma bağlandıktan sonra üyeliğinizin silinmesini, hesabınızın silinmesini talep edebilirsiniz ya da direkt müşteri hizmetlerini arayarak da çağrı merkezi üzerinden de hesabınızın silinmesini talep edebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.